Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Estağfirullah ve etubu ileyh. Bugünkü dersimiz sehiv secdesi. Kişi namaza yanlış yaptığı zaman sehiv secdesine gitmesi sünnettir. Sehiv secdesi bu ümmetin özelliklerindendir. Önceki ümmetlerde sehiv secdesi diye bir şey yoktu. Bu ümmetin hemen hemen ibadetlerin tümünde böyle ibadeti onaracak bir şey vardır. Mesela namazda diyelim ki kişi yaptığı yanlış yaparsa ne yapar? Sehiv secdesi onu onarıyor. Oruçta fitre çıkarıyoruz ya. O da nedir? Orucun onarılmasıdır yani. O da onun sehiv şeyidir yani. Başka tahiyyatül mescid, camiye gidin tahiyyatül mescid oku, şey etmeden mesela onun yerine bir zikir ya da tilavet secdesi yapmadan Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber. İlla her şeyin neyi var? Böyle onu onaracak bir şeyi vardır yani. İşte namazın da namaza eksiklik olursa onu onaracak şey nedir? Sehiv secdesidir. Bu ümmete aittir. Hangi senede şey olmuş, meşru kılınmış bilinmiyor. Sehiv secdesi ne zaman oldu bilinmiyor yine. Cenaze namazında da sehiv secdesi yapılmaz. Onu da bilelim. Eğer kişi cenaze namazında yanlışlık yaparsa onda ne olmaz? Sehiv secdesi olmaz. Ama tilavet secdelerinde, şükür secdelerinde sehiv secdesi yapılır. Peygamberler sehv, yani yanlışlık, yanılma olur mu? Evet, peygamberlerde de yanılma olabilir. Ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 5 defa böyle ne olmuş? Yanılmış yani. Ki namazda bu onların hakkında caizdir. Bu peygamberlere de bir eksiklik getirmiyor. Yanılmak peygamberlikle zıt bir şey değildir. Peygamberimizin böyle 5 defa yanılmasıyla ilgili şöyle diyorlar. Diyorlar ki o zaman konsantre sadece Allah'la olmuş. Böyle bazı durumlarda sadece Allah'la birlikte olmuş. Allah'ın yine o beşerin olduğu şeyleri tamamıyla unutmuş. O sehvi anları o anda olmuş yani. Bu fena fillah deniliyor o durumlarda olmuş yani.
Evet. Ve yustahabbu sehiv secdesi sünnet. Ve yustahabbu sucudu sehvi. Sehiv secdesi yapmak nedir? Sünnettir, vacip değildir. Kişi diyelim ki namazda birinci ettehiyyatın oturuşunu ya da ettehiyyatın kendisini ya da salatu selamı getirmese sünnet ne yapsın? Sehiv secdesi yapsın. Sehiv secdesini de yapmazsa namaza ne olmaz? Bir zarar. Yine sadece o sünneti kaçırmış oluyor. Ama bazen sehiv secdesi vaciptir. Ne zaman imam sehiv secdesine gitti mi, onun arkasındaki cemaat yanlış dahi yapmamışsa onların da sehiv secdelerinde imama tabi olmaları nedir? Vaciptir. Örnek verecek olursak, imam ikinci rekatta yanlışlık yaptı. Üçüncü rekatta biri geldi imama katıldı. İmam sehiv secdesi yaptığı zaman bu üçüncü rekatta imama gelip yetişen kişi halbuki o yanlışlığı yapmamış. Ona rağmen ne yapacak? O da imama mutabaat edip sehiv secdesi yapacak. Başka bir örnek, kişi imamla beraber namaz kılarken kendisi yanlış yaparsa, imam yanlış yapmamışsa, imam selam verdiği zaman kendisi ne yapmayacak? Sehiv secdesi yapmayacak. Çünkü onun o hatasını da kim yükleniyor? İmam yükleniyor. Şunu da söyleyelim. Kişi namazda iki tane hata yapsa yine tek defa sehiv secdesi yapar. Yani hatalar ne kadar fazla olursa da sehiv secdesi her hata için ayrı bir sehiv secdesi gerekmez. Sadece bir sehiv secdesi yeterlidir. Sehiv secdesinin yeri neresidir? Ve huve secdetani. Sehiv secdesi iki tane secdedir. Tek bir secde değildir. Kubeyle selami. Hemen selam, yani namaza selam vermenin hemen az öncesidir. Kubeyle, kable kelimesinin tasgiridir. Yani sen ettehiyyatı bitirdin. Ettehiyyatın duasını da bitirdin. Tam selam verme vakti geldi. O selamı vermeden ne yapacaksın? Sehiv secdesini yapacaksın. Kubeyle selami. Sehiv secdesi nerede yapılır? Hangi hatalarda yapılır? Bunları tek tek söyleyeceğiz. Bir, inde terki teşehhudil evveli. Birinci ettehiyyatı dört rekatlı namazlarda kişi eğer birinci oturuşu ne yaparsa terk ederse, ikinci rekatta ettehiyyata oturacağı anda ne yaparsa oturmadı, kalktı.
Ettehiyyatı yapmadığı için ne yapacak? Sehiv secdesi yapacak. Buna biz böyle şeriatta ne deniliyor buna? Eb'ad denilir. Namazın eb'adı var. Namazın vacibatları var, farzları var. Bir de sünnetleri var. Sünnet de iki kısımdır. Sünnetin eb'adı var, heyat var. Eb'ad hangisidir? İşte birinci oturuştur. Ettehiyyatı okumaktır. Birinci oturuştaki ettehiyyatı, salatü selamı getirmektir. Kunuttur. Bunlara eb'ad denilir. Kişi bu eb'adı yapmadığı zaman eb'ad iki tanedir. Bir birinci oturuş ettehiyyatı, bir de kunuttur. Kişi bunları yapmadığı zaman ne yapar? Sehv secdesine gider. Birinci yer nedir? Eb'adı yapmadığımız zaman sehv secdesine gitmek nedir kardeşim? Sünnettir. İnde terki teşehhudil evveli. Birinci ettehiyyatı terk etmek, hatta birinci oturuştaki ettehiyyattan bir kelimeyi kişi dahi ne yaparsa, terk ederse yine ne yapacak? Sehv secdesine gidecek. Ama hangi kelimeyi terk ederse? İkinci ettehiyyatta okuması farz olan şeylerden bir kelimeyi nerede terk ederse? Birinci oturuşta terk ederse. Mesela farz olan nedir? Ettehiyyatu lillahi. Ettehiyyatu lillahi. Farz olan budur. Ettehiyyatu lillahi. Esselamu aleyke eyyuhan nebi ve rahmetullahi ve berekatuhu. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihine. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Bundan bir şeyi terk ederse birinci ettehiyyatta ya tümünü veyahut bir kelime terk ederse ne olur? Sehv secdesine gitmesi sünnettir. Başka ve salati alen nebi sallallahu aleyhi ve sellem fi birinci ettehiyyatta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salatu selamını da terk ederse orada yine ne lazımdır? Sehv secdesi. Ettehiyyatı kelime-i şehadete kadar okudu ama salatı ne yapmadı? Okumadı. Birinci ettehiyyatta yine sehv secdesine gitmek nedir kardeşim? Sünnettir. Fihi yine fi teşehhudil evvel. Ve terkül kunuti fi subhi. Sabah namazında kunutu terk etmek o da nedir? O da onun için sehv secdesi gerekiyor. Başka ve terkül kunut ve salati, hatta kunuttaki kıyamı da terk ederse. Kunuttaki kıyamı terk ederse o da aynıdır. Ve salati alen nebi sallallahu aleyhi ve sellem fi kunuttaki neyi terk ederse kunutu okudu ve qina şerre ma qadayt fe inneke taqdi ve la yuqda aleyk ve innehu la yezillu men valeyt ve la ya'izzu men adeyt tebarakte rabbena ve tealeyt felekel hamdu ala ma qadayt nestağfiruke Allahumma ve netubu ileyk. Oraya kadar okudu. Salatu selamı ne yapmadı? Getirmedi. Yine ne yapacak? Sehv secdesi yapacak.
Vel kıyami fi, kunuttaki kıyamı da yapmazsa yine ne gerekir? Sev secdesi gerekir. Birinci sev secdesi nedir kardeşim? Nerede yapıyoruz? Namazın ebadını. Anlattık hangisidir ebad. Birinci oturuştur. Oturuştaki ettahiyyattır. Birinci oturuşun salatu selamıdır. Konuttur. Konuttaki kıyamdır. Konut duası ve konuttaki salatu selamdır. Kişi bunları terk ettiği zaman ne yapar? Sev secdesine gider. İkinci sev secdesi gidilmesi sünnet olan yer budur. Kasıtlı kişi yaparsa namaz bozulur. Kasıtlı yapmazsa namaz bozulmaz. Böyle bir yerde kişi hata yaptığı zaman sev secdesine gider. Kasıtlı yaptığı zaman, örnek verecek olursak, dünkü derste dedik ya, kişi sehven bir kelime konuştu. Namazda olduğunu bilmeden ne yaptı? Bir kelime konuştu. Namazda olduğunu unuttu. Alzheimer hastası birisi namazda bir kelime konuştu. O namazı ne yapmaz? Bozmaz. Kaç kelimeye kadar bozmazdı? 6 kelimeye kadar. Ama bunu kişi kasıtlı konuşursa ne olur? Namazı bozulur. İşte böyle bir durumda kişinin sev secdesine gitmesi nedir? Sünnettir. Başka bir örnek. Anlatabildim mi? Anlıyorsunuz ne dedim? Kişi bir şeyi kasıtlı yaparsa namaz bozulur, sehven yaparsa bozulmaz. Böyle bir durumda kişi secdesine gerekir. Nedir bunlar? Vel kelamil kalili nasiyen. Az konuşursa, unutarak, namazı olduğunu unutarak konuşursa, eğer bunu kasıtlı yapsaydı ne olacaktı? Kasıtlı yapması bozuyor ama unutarak yapması bozmadığı için eğer unutarak konuşmuşsa sev secdesine gitmesi sünnettir. Başka 4 rekattır namaz. Unutarak 5'i yaptı. Ya da 2 secdedir, unutarak 3'ü yaptı. Ya da 2 rükûtur, unutarak bir rükûtur, bir rükû daha ekledi. Bunları kasıtlı yapsaydı ne olacaktı? Bozulacaktı. Unutarak yaptığı için bozulmuyor. İşte böyle unutarak fazla yaptığı bir şey varsa, namazdayken hatırlarsa ne yapacak? Sehiv ve ziyadeti rüknin fi'liyin nasiyen. Bir rükün namaza artırırsa fazla, ama hangi rükün? Sözlü değil, fiili yine. Yani fazla bir rükû yaptı, İki secde yapacağına üç secde yaptı, sehven yaptı. Bunları namazdayken hatırlasa ne yapacak kardeşim? Sehiv secdesi yapacak. Vel eklil kalili nasiyen, az bir şey yese, unutarak, namazda olduğunu unutarak az bir şey, az mı çok mu o dedik örfe bağlıdır. Orada da ne lazımdır? Sehiv secdesi lazımdır. Ve tecibu mutabaatul imami fihi. Sehiv secdesinde imama tabi olmak nedir? Vaciptir. Felev secde li sehvi nefsihi. Eğer kendi, yani me'mum, imamın arkasında olan kişi kendi yanlışı için ne yaparsa sehv, ev tehallafe an sucud imam, ya da imam sehiv secdesi yaptı, kendisi yapmadı. Amiden bunu kasıtlı yaptı. Alimen tahrim, bunun da haram olduğunu bildiği halde kişi böyle davranırsa ne olur? Batala salatu, namazı bozulur. İki yerde. İmam sehiv secdesine gitti, kendisi imama tabi olmadı. Bunun haram olduğunu biliyor. Kasıtlı da yapıyorsa namazı ne olur? Bozulur. Ya da kişi kendisi yanlış yapmış. İmamın sehiv secdesi yapmadığı halde imam selam verdikten sonra ne yaptı kendisi? Sehiv secdesi yaptı. Bunun da haram olduğunu biliyorsa yine ne olur? Namazı bozulur. El Fatiha.